Ülkeler topraklarının yüz ölçümü kadar değil, o ülkede yaşayan insanların beyinlerinin yüz ölçümü kadar gelişmiştir diye Mümin Sekman'dan anlamlı bir sözle merhabalar sevgili gençler. Bugün sizlere Orijinal Matematik 11. sınıf soru bankasının analitik geometri ile ilgili ösym tarzı sorularını çözeceğim. Yani yeni nesil sorular çözeceğim gençler. Birinci sorumuza başlıyorum. Diyor ki bana bir kenarı 12 birim olan kare 4 eş dikdörtgen parçaya ayrıldıktan sonra parçalar dik koordinat sistemine şekildeki gibi yerleştiriliyor. Arkadaşlar bunun bir kenarı 12 birimmiş. Bu 12 birimi 4 parçaya bölüyorsa şunlar 3 3 oluyor. Bu kısmı biliyorum. Tamam. Buna göre A ve B noktalarından geçen doğrunun eğimi kaçtır? Şimdi bunları kesmiş böyle dikdörtgenler haline getirmiş. Koordinat sisteminde de bu şekilde yerleştirmiş. Bakın burasına B demiş, şuraya A demiş ve bu doğrunun eğimini soruyor. Yavrucuğum şimdi bak bu şurası 3, burası 3 görüyorsunuz. Peki şuranın tamamı neydi? 12 idi. Peki böyle bakarsam ben B'nin x koordinatı, bakın B'nin x koordinatı şu x eksene geldiği yerde. Negatif tarafta olduğu için eksi 12 arkadaşlar. Y koordinatı nedir? 6'dır. Peki şimdi bu taraftan bakalım arkadaşlar. Şu A için bir yorum yapalım. Bakın burası 12 idi. A'nın o zaman x koordinatı bakın x 12'ye denk düşüyor görüyor musunuz? Tam buraya geliyor. Nedir? 12'dir yavrucuğum. Y koordinatı nedir? Bakın Y'de geldiği yer. Y burası 12. Şurası 12 tabii ki. Bakın gördüğünüz gibi 12 12'dir. Şimdi buradan geçen doğrunun eğimi kaçtır diyor. Tabii formülle bulabiliriz ama benim içimden şu anda formülle yapmak gelmiyor. Ben buradaki şu üçgenden tanjant alfayı hesaplayacağım. Kırmızı yaptım gençler. Bakın şu üçgene bakmanızı istiyorum. Şuraya şöyle çizeyim. Çok çirkin oldu ama keşke çizgiyle yapsaydım. Şu çizgiyi, şu üçgen canlarım görüyorsunuz. Şu açının tanjantını bulmak, bakın şu açı, karalıyorum o açıyı. Karalıyorum, görüyorsunuz. Bu açının tanjantı bana neyi veriyordu? Eğimi veriyordu. Eğim neydi süper zekalarım? Tanjant alfaydı. Şimdi çocuğum bak, şurası 6 birimdi. Burası 6 birimdi. O zaman burada 6 birim. Tamamı 12 ise buraya ne kaldı? 6 kaldı. Şimdi buraya bakın. Şu tabana bakın. Tabanı da ne yapayım ya? Mavi mi yapayım? Sarı, sarı yapayım hadi, sarı olsun. Şu tabanı görüyorsunuz arkadaşlar. Taban bakın burası. Şöyle kalemle çiziyorum. Yavrucuğum 12 artı 12 burası ne oldu? 24. Şimdi şu üçgende yani BA, şuraya bir harf vereyim. Şu fareyi de kaybediyorum. Ay nerede? Şuraya da K dedim. Bak K'yı gördün mü? Şuraya yazdım. BAK üçgenine bakın. BAK üçgeninde benim tanjant alfam yani eğimim nedir arkadaşlar? 6 bölü 24'ten 1 bölü 4 diye bulunmuş olur. Yani B şıkkı gençler. Fareyi kaybediyorum ya, gözüm görmüyor. Vallahi yaşlanıyor muyum diyeceğim de yolda görseniz dersiniz hocam ne kadar gençsiniz, 28 midir 29 mudur dersiniz de yani bir 15 yaş <laughs> genç söylüyorum yaşımı öyle 28-29 derken. Neyse benim canım öğrencilerim ne diyor bana ikinci sorumda?
Kenar uzunlukları 6 birim ve 10 birim olan dikdörtgen biçimindeki bir karton diyor. Bakın bu dikdörtgen biçimindeymiş. DE doğrusu boyunca kesildikten sonra AD kenarı BC kenarına şekildeki gibi yapıştırılıyor. Şimdi bak şurayı kesiyor diyor. Bakın burayı kesiyor diyor. Sonra bunu alıyor diyor. Şu BC kenarına diyor çevirip diyor yapıştırıyor. Yani şurasının B olduğunu düşünün arkadaşlar. Burası aslında şuna göre B'ydi. Hatırlıyorsunuz. Bakın C bunun altında. Bu tarafa yapıştırdı. Sonra diyor ki bana buna göre diyor DF noktalarından geçen doğrunun eğimi kaçtır? Yani şu doğrunun eğimini soruyor. Yavrucuğum bundan önceki soruda bakın. Bu soruda da benim bu DF nedir? Bir dar açı. Dar açı olacağı için pozitifler bu arada. Eğimlerde pozitifler. Bunun da farkında olalım arkadaşlar. Şimdi bu eğimi bulmak için yine benim şu noktayla şu noktanın koordinatlarını bilmem lazım sevgili gençler. Beraberce bir yorumlayalım. Burası 6 birimdi. Bakın şu B'nin şurası 6 birimdi. Dolayısıyla bunun Y'si, bakın X değerini daha şu anda bilmiyorum. Ama Y değeri kesinlikle nedir? 6'dır. Şimdi ben bunu kestiysem bakın şurası 2 birimdi ya çocuğum. Burası da 2 birim. Aldı çünkü ters çevirip yapıştırdı ya buraya. Yani şunu aldı, ters çevirdi ve buraya yapıştırdı. Şu BC'nin olduğu yere. Şuraya yapıştırdı gençler. Şöyle yaptı. Şöyle yaptı. Sonra burada çizmiş. Dolayısıyla burası 2 birim. Yavrucuğum bak burası 2 ise BF 2 ise bunun x değeri 2. Yani F noktasının apsisi ne oldu? 2 oldu. Şimdi burası D. Zaten şu O noktasının olduğu yer neydi arkadaşlar? C'nin olduğu yerdi. Yani buranın DC ile O aynı yere denk gelmiş oluyor arkadaşlar. 10 olduğunu biliyorum. Şurası yine 2 birim. Şimdi ben yine tanjanttan yapacağım süper zekalarımı. Yani şuraya alfa diyorum çocuğum. Eğim demiş ya bana, eğim eşittir m eşittir tanjant alfa diyorum. Bakın bunun karşısı y değeri 6 idi. Burası neydi gençler? 12 idi. Dolayısıyla 6 bölü 12'den ne buldum arkadaşlar? 1 bölü 2 diye ben ne yaptım? Eğimimi buldum. Şimdi hemen diğer soruma geçiyorum arkadaşlar. Şurayı hep karşıma koyuyorum, unutuyorum ama şimdi mutlaka söylemem lazım. Lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın. Arkadaşlarınıza önerin sevgili gençler. Bildirimleri açın, takip edin ve yorum yazın. Yorumlar benim için çok önemli. Motivasyonumu çok artırıyor. Hakikaten çok böyle önemsiyorum yorumları. Yorum yazarsanız çok mutlu olurum canlarım. Yani faydalı olduğunu bileyim sizlere. Dediğim gibi mutlu oluyorum. Neyse benim canım öğrencilerim. Bir gene üçüncü sorumuza baktım. Birer kenarı x ekseni üzerinde olan sarı, mavi ve yeşil renkli kareler dik koordinat düzleminde yukarıdaki gibi çizilmiştir diyor. Buna göre yeşil karenin üzerindeki P8 6 noktasından ve AC köşegeninden geçen doğru denklemi aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi arkadaşlar bunlar birer neymiş? Kareymiş. Bunu söylüyor bana. Şuraya A desem, buraya A desem, buraya A desem, buraya da A desem. Şuranın tamamına bir konuşalım arkadaşlar. Şurayı bir çizeyim. P noktasının ordinatı 6. Bakın burada Y değeri neymiş P noktasının? 6'ymış. Bunu bana söylemiş. X değerine de gençler, yani şuranın tamamına da bana ne diyor sevgili arkadaşlar?
8 diyor. Bu arada bana AC köşegeninden geçen doğru denklemini soruyor ya, bakın ne lazım onun hakkında bir konuşalım. Her zaman arkadaşlar lütfen bunu yapın. Size sorduğu şeyi nasıl bulabilirim diye düşünmenizi istiyorum. Bütün sorularda bunu yapın gençler. AC köşegeninden geçen doğru denklemi soruyor ya arkadaşlar. Size bir nokta, bakın bir nokta bulacaksınız. Bir de eğimi bulacaksınız. Ve eğim lazım. Ve eğim gerekli. Ay ne kadar çirkin yazdım. Neyse siz biliyorsunuz ama böyle bir nokta V, şurada V yazıyor. Eğim gerekli. Bunlar bana gerekli. Şimdi buradan herhangi bir nokta, zaten P noktası aslında belli. P noktasını görüyorum. Eğimi bulmam yeterli olacak arkadaşlar. Eğim için de bakın şurayı bilmem lazım. Şurayı görüyor musunuz? Bunu bilmem lazım. Yani şu A, şuraya bir harf vereyim. R diyorum. A, R'yi bilmem lazım. Neyi bilmem lazım benim? A, R'yi bilmem lazım. Şimdi nasıl bulabilirim? Arkadaşlar şurada bir boşluk var. AO'yu görüyor musunuz? AO'yu bilmiyorum ben. AO'nun olduğu yere B diyeyim. AO'ya ne dedim arkadaşlar? Şuraya yazayım çünkü belki şekilden tam görünmez. B dedim. Dolayısıyla sevgili gençler AR'nin olduğu yerde ne olacaktır? 8 eksi B olacaktır. Şu hani kırmızıyla çizmiştim ya, bak şu AR'yi görüyorsunuz. Orası ne oldu süper zekalarım? 8 eksi B oldu. Şimdi arkadaşlar ben buradan benzerlikten gitmek istiyorum. Bakın üçgenleri yazayım. ABC üçgeni görüyorsunuz. ABC üçgeni benzerdir. Bakın ABC görüyorsunuz. ARP diyorum. A, şuraya yazayım. ARP üçgeni nedir sevgili gençler? Benzerdir. Şimdi rengimi tekrardan değiştireyim, yeşil yapayım. Bakın şimdi AB'nin yani A'nın bunun tamamına arkadaşlar, yani 8 eksi B'ye oranı, bakın şimdi BC'nin yani yine A'nın şu LR'ye oranı yani 6'ya oranı. Bak A'lar gidiyor, görüyor musunuz? Zaten ben hep diyorum asla tesadüfi değil sevgili arkadaşlar. Her şeyi siz hesaplayasınız diye soruluyor. Bak bunlar gitti, 1 1 gitti. Dolayısıyla 8 eksi B ne oldu süper zekalarım? 6 oldu. Buradan B'yi ben ne buldum? 2 buldum. B'miz 2. Bakın şurası 2'ymiş. Şimdi o zaman, şimdi bu tabii ben üzerini karalamış gibi oldum ama şurada bir A noktamız vardı. Bakın şu A noktamız burası. Bak şöyle şurası A noktası, karalıyorum, görüyor musunuz orayı? A noktasının koordinatını aslında ben ne yapmış oldum? Bulmuş oldum gençler. B'si eğer 2 ise bakın B şurası. OA B'ydi ve bu 2 ise orası 2,0 oldu. Durum anlaşıldı değil mi arkadaşlar? Peki bu noktayı kullanmam benim daha kolay olacak. Denklem çözümünde de denklemi yazarken de rengimi ne renk yapsam çok böyle fazla böyle bir karmaşa gibi geldi de şu maviden yeşil midir nedir şundan yapayım işte. Yavrum şuraya kadar 2 ise eğer bakın şu 8 eksi B'nin olduğu yer yani AR ne olacaktır?
6 olacaktır. Bakın bana AR lazımdı. O zaman AR'yi bakın şuraya yazıyorum. AR 8 eksi B'ydi. Buradan ne oldu süper zekalarım? 6 oldu. Şimdi burası 6. Burası da 6. Hangi üçgene baktığını söylüyorum. Şurası A ya. Bakın burası A'ydı. Bak bir daha karalıyorum açık maviyle. A, R, L üçgenine bakın. Pardon affedersiniz. A, R, P üçgenine bakın. A, R, P üçgenine bakın. Buradaki eğimi buluyorum. Bakın şu açı. Açıyı da şöyle çizeyim. Görüyor musunuz? Bakın karaladım. Üçgeni de bir daha şöyle çizeyim, içime sinmiyor. Çünkü söyleyince havada kalıyor gibi geliyor arkadaşlar. Göstermek farklı bir şey. Gerçekten öyle. Şimdi bu üçgende eğim ne olur? M, şuraya yazayım. M 6 bölü 6'dan 1 oldu. Yani dik kenar iki tane, yani karşı bölü komşu öyle diyelim. Eğimimiz ne oldu süper zekalarım? 1 oldu. 1'i yazdım şuraya. Şimdi arkadaşlar burada farklı formüller var. İstediğiniz formülü kullanabilirsiniz. Ama ben bu sefer şunu kullanmak istiyorum. Y eksi y0 eşittir m çarpı x eksi x0. Ama şimdi bunu buraya yazdım ama yani şurada benim resmim video çekiyor ya, belki buradan çekmez. Bize almaz yani. Yani daha doğrusu altına girebilir o videonun. Çünkü ben videoyu hazırlarken, bu çekimi yaparken arkadaşlar oradaki kendi videomu görmüyorum. Neyse canlarım. <laughs> Şöyle bir tarafa bir alayım. Bak şu y eksi y0 eşittir m çarpı x eksi x eksi x0 formülünü kullanıyorum. Burada nokta A noktasını kullanacağım. 2,0. Bakın bu x0 yerine gelecek, bu y0 yerine gelecek. Eğim de 1 diye bulmuştum. Şimdi y eksi y0, y eksi 0, m çarpı x eksi x0 yani 2. Ay şurada m yerine hemen 2 yazayım ya. Aman 1'i yazayım. Niye oraya ben m dedim bilemedim. İşte bazen yapıyorum böyle şeyler canlarım. Sınıfta eğer yaparsam hemen diyorum ki çocuğum hemen uyarın beni diyorum. Çünkü dalgınlıkla olabiliyor yani insanlık hali. Bazen dediğim gibi yanlış yazmalar olabiliyor. Sağ olsun öğrencilerim de hemen uyarırlar. Çünkü hepsi algıları açık dinliyorlar. Neyse benim canım öğrencilerim, y eşittir ne oldu? X eksi 2 oldu. Bunu da bulmuş olduk. Hemen dördüncü soruma bakıyorum. Arkadaşlar şimal diyor. Dik koordinat sisteminde bir ucu O noktasında sabitlenmiş. Bakın bir ucu O noktasında sabitlenmiş. Şurada görüyorsunuz O noktasını. Diğer ucu birbirinden bağımsız hareket edebilen özdeş 3 çubuk ve açı ölçer ile aşağıdaki düzeneyi kurmuştur. Şimal bir açı ölçer şey yapıyor arkadaşlar. Bakın burada açı ölçeri koordinat düzlemine yerleştirmiş görüyorsunuz. 3 tane çubuğu var. Birinci çubuk, ikinci çubuk, üçüncü çubuk diye böyle bir düzenek kurdu diyor. Bu düzenekte diyor birinci çubuk diyor 155 dereceyi, bakın burada birinci çubuk neymiş? 155 dereceyi. Bakın burada birinci çubuk burada arkadaşlar tam 155 derecenin üzerinde. İkinci çubuk ise diyor 35 dereceyi göstermektedir. Çocuğum bak bunu da şuraya yerleştirmiş. Görüyorsunuz ikinci çubuğu da tam 35 dereceye. Üçüncü çubuk eğimi diyor eksi 1 bölü kök 3 olan Doğru üzerine getirildiğinde diyor, birinci ve ikinci çubuğun üçüncü çubukla çakışık hale gelebilmesi için pozitif yönde toplamda en az kaç derece döndürülmesi gerekir? Yavrucuğum pozitif yön ne taraftı? Bu tarafta, öyle değil mi arkadaşlar? Yani saat yönünün tersi pozitif yöndü. Saat yönünün, onu şuraya yazayım hadi içimden geldi. Tersi neymiş canlarım? Pozitif yönde. Arkadaşlar trigonometri konu anlatımlarını hep yaptım. Lütfen onlara bakın. Sizlere çok faydalı olacağına inanıyorum. Sınıfta nasıl anlatacaksam, gerçekten öyle, veya bir öğrenci birebir ders yapacaksam nasıl anlatacaksam hepsini o şekilde, o videoları o şekilde hazırladım arkadaşlar. Eminim ki faydası olacaktır. Peki sevgili gençler, şimdi bunu söyledim. Saat yönünün tersinin artı olduğunu söyledim. Hemen şuradan bana ne demişti? Eğimi dedi 1 bölü kök 3 diyor. Bak şurası görüyorsunuz arkadaşlar. Üçüncü çubuğun eğimi eksi 1 bölü kök 3 demişti. Üzerine çizdim de neyse. Eğim neydi süper zekalarım? Tanjant alfaydı. Bunun ne olduğunu söylüyor. Eksi 1 bölü kök 3 diyor. Arkadaşlar şimdi bunları nasıl hesaplayacaksınız? Şöyle düşünün. Mesela benim eğer bu tanjant 30 olsaydı 1 bölü kök 3 olacaktı. Ama tanjant 30 değil. Bakın dikkat edin. Eksi 1 bölü kök 3 diyor. Yani bunun eksilisi. Şimdi bu birinci bölgede olsaydı artı olacaktı. İkinci bölgede olduğu zaman tanjant nedir arkadaşlar? Eksidir. İkinci bölgede isim değiştirmeyen eksene, yani 180 derece o kosinüs eksene göre yorumlarsam arkadaşlar 180 eksi 30 ne olacaktır sevgili gençler? Eksi 1 bölü kök 3 olacaktır. Çünkü ikinci bölgede tanjant neydi? Eksiydi sevgili gençler. Dediğim gibi eğer bir eksiniz varsa mutlaka mutlaka bakın arkadaşlar. Geniş açıların trigonometrik oranları diye bir videom var. Sizlere çok faydalı olacaktır. İnanıyorum olacağına. Şimdi süper zekalarım bu durumda burası ne oldu? Tanjant 150 oldu. Değil mi? 150. Tanjant 150 eksi 1 bölü kök 3. Dolayısıyla sevgili arkadaşlar alfam benim ne oldu? 150 derece oldu. Şimdi bu koordinat düzlemi ya, 150 derece. Şimdi buradan başlayacak. Şimdi pozitif yönde diyor. Bak bir de pozitif yön bu tarafa doğru gidecek ya arkadaşlar. Şimdi bu açı ölçeri siz takılmayın. Açı ölçer kafanızı karıştırmasın. Bu ne? Bu aynı zamanda bir koordinat düzlemi. Yani 180 eksi 30'un olduğu yer. Şimdi bunu ben çizgiyle çizeyim, yoksa yok öbür tür çizersem güzel olmaz. 100, yani şimdi 150 derece, yani 180 eksi 30, bakın şurası arkadaşlar, şu maviyi görüyorsunuz. Tam şu 30'un olduğu yerden çizdiğim benim ne olacaktır? Çubuk olacaktır. Çocuğum bu ne? Üçüncü çubuk. Şimdi diyor ki bana birinci ve ikinci çubuğu çevireceksin diyor. Üçüncü çubukla çakışık hale getireceksin diyor. Pozitif yönde kaç derece döndürmen gerekir diyor. Şimdi sevgili gençler birinci çubuk için yorumlayalım. Bakın birinci çubuğum benim neredeydi şu anda? Böyle baktığım zaman buna göre yorumlayalım. Şuradaki şu açı değerlerine göre bakalım. 155'teydi. 155'i ben nereye getirmek istiyorum? 30'a getirmek istiyorum. Yani ne yapacağım arkadaşlar? 155'ten 30'u çıkartacağım. Bu da nedir gençler? 125 derece. Bak Birinci çubuğu sen ne kadar öteleyeceksin? Yani ne kadar çevireceksin daha doğrusu? 155 derece çevireceksin. Çocuğum ikinci çubuğa bakalım. İkinci çubuk, hatta rengimi değiştireyim ne olsun? Kırmızı, mavi hepsini kullan. Yok, yeşil kullanmamışım. Bak yeşil olmadan olmaz. Yeşil de çok severim ben. Şurası canlarım, görüyor musun? Bakın ikinci çubuk şu sarıyla çizilen de şurasıydı. 35'ten 30'a indireceğim. Yani bakın 35'ten 30'a indireceksem 5 birim ne yapacağım ben bunu? Yine yani 5 derece bunu ne yapacağım? Çevireceğim. Dolayısıyla sevgili gençler bunların ikisinin toplamı kaç eder? 130 eder. Yani C şıkkı diye aradığım sonucu bulmuş oldum. Şimdi arkadaşlar hemen 5. soruma bakıyorum. Yukarıda diyor verilen ve renkleri dışında özdeş olan 4 tane dik yamuk biçimindeki levha koordinat sisteminde görseldeki gibi dik yamuk oluşturacak şekilde yerleştirilmiştir. Yavrucuğum görüyorsun. Bunların hepsi özdeş. Onu dikkat edelim. Buna göre diyor A ve B noktalarından geçen doğrunun eğimi kaçtır? Neredeymiş benim A? Bir dakika, bir dakika şurada. Burası A. Burası ne? B. Şurayı niye karaladım gençler? Çünkü fareyi kaybediyorum ya. Çok kötü bir şey. Gözüm görmüyor. Fare nerede? Yani nereye yazacağım? Oraya <laughs> yazacağım şeyi kursör mü diyorsunuz siz? Onu kaybediyorum işte canlarım. Neyse. Şimdi ben burada A ile B noktalarının ne olduğunu bilmem gerekiyor arkadaşlar. A ve B noktalarının ne olduğunu bilirsem çok kolay bir şekilde eğimimi bulurum. Şimdi gençler şöyle bir bakalım. Şuraya bir değişken adı vereyim. Ne diyeyim? A diyeyim. Küçük A dedim. Ya da K diyebilirim. Fark etmez. K diyeyim ya. K daha yok. A'yı çünkü sıfırla bazen karıştırıyorlar. Şuraya K dedim. Yavrucuğum bak şimdi. Şurası K. Buraya K'yı yerleştirdim. Burası K ise şurası da K. Bir kere A'yı buldum. A noktasının X'i 0, Y'si K. Bak A bu. Gördünüz mü? A'yı ne yaptım? 0'a K. Ay bu niye yazmadı? 0'a K. A bu. Tamam. Şimdi gençler burası K dedim. Burası da K dedim. Yavrum bak şimdi. K, K görüyor musun? Şunların ikisi K bak. Şu iki tane yeşil yazdım ya bak şunu yuvarlak için alıyorum. K, K. Bunlar şu tabanla aynı olmaz mı gençler? Burası 2K'dır. Yani şu noktanın apsisi 2K. Çocuğum bu noktanın apsisiyle B'nin apsisi aynı nokta. Yani 2K. Aynı nokta değil. Aynı değer. Aynı nokta dememiz doğru olmaz. Aynı değer diyorum. Tamam mı canlarım? Ne oldu orası? 2K oldu. Şimdi Y'sini de bulayım hemen. Dur rengimi değiştireceğim. Yeşil olmasın. Bir de farklı bir şey olsun. Kırmızı yapıyorum. Şimdi gençler bakın şurası K kadar olduğunu söyledik. Neden K kadar dedim ya arkadaşlar buraya? Çünkü şu açık yeşilin dik kenarı K'ydı. Evet. Şimdi şurası 2K dedik. Ha neyse şunu demek istedim. Bir an düşündüm de nasıl ya anlatsam diye. Şurası 2K arkadaşlar. Şu taban 2K. Yavrucuğum o zaman burada 2K. Burası 2K. Dolayısıyla bunun Y değeri ne oldu? 4K oldu. Bakın burası da 4K. Şimdi burada gençler yine formül var. Bak bir formülümüz var bizim ama ben formülden yapmak istemiyorum. Bu videoda canım istemiyor formülden çözmek. Ama başka videolarda yapmışımdır arkadaşlar. Analitik geometri soru çözümlerine bakın. Acil matematikten de sorular çözdüm. Oradan bakabilirsiniz arkadaşlar.
Şimdi burada ben üçgenden yorumlamak istiyorum. Şekil olarak çizeyim. Bakın şimdi şu AB'den geçen doğru diyor bana. Şöyle AB'den geçen bir doğrum var. Görüyor musunuz? Şimdi bunun olduğu şu üçgeni bakın üçgeni çiziyorum. Yavrucuğum inşallah görüyorsunuz. Bakın maviler. Birazcık şöyle dışarıdan çizdim ki tam göresiniz. Bu üçgenin tanjantını, üçgendeki şu açının daha doğrusu yanlış olmasın, yani ifadede yanlışlık olmasın. Yoksa aslında söylediğim şeyler hep doğru da bazen ifade ederken tabii en iyi şekilde, öğrenci en iyi şekilde nasıl anlar diye ifade etmek istiyorum. O yüzden bazen düşünüyorum nasıl söylesem diye. Canlarım şimdi şu açının, bakın şu açık maviyle karaladığım yeri görüyorsunuz. Görüyorsunuz. Şuraya alfa diyorum. Eğim için, MAB için ben neyi buluyorum sevgili gençler? Bu açının tanjantını, yani ta karşısı bölü komşusunu buluyorum. Çocuğum bunun komşusu 2K. Şurası K. Buranın tamamı 4K'ydı. Bakın şu alt K ya, şurası K'ydı. Tamamı da 4K olduğu için buraya 3K kaldı. Dolayısıyla tanjant alfa 3K bölü 2K'dan 3 bölü 2 diye ne yaptım? Bulmuş oldum. Bu da bitti. Şimdi nereye geçiyorum? Altıncı soruma geçiyorum. Bakın şimdi yukarıdaki dik koordinat sisteminde modellenen ağaç yere dik konumda olacak şekilde C noktasından kırılıyor. Ay lütfen doğayı sevelim, ağaçları kırmayalım canım öğrencilerim. Değil mi? Çam ağacına benziyor. Bu çam ağacını çok seviyorum ben. Hakikaten öyle. Neyse benim canım öğrenci. Bütün ağaçları seviyorum ya. Doğayı seviyorum. Neyse OA 45'miş. <laughs> Bakalım kırıldığını söyledik. OA 45'miş. Burası neymiş? 15'miş. Kırılma sonucunda ağacın tepe noktası x ekseni üzerindeki B noktasına geliyor diyor. Arkadaşlar bakın B noktası burası. B ve C noktalarından geçen doğrunun eğimi kaçtır? Ay çok güzel bir soru. Kolay bir soru aslında arkadaşlar. Yine ben rengimi ne renk yapsam dedim. Bunlar da karışmasın. Kırmızı yapayım. Aslında sarı daha net görülebilir diye yeşilin üzerine dur sarı yapayım. Çünkü kırmızı da biraz daha koyu ya. Bakın şunu söylüyor arkadaşlar. Şu BC'yi görüyorsunuz. Şu BC'nin eğimi soruyor. Arkadaşlar bu BC'nin her zaman aslında eğim neydi gençler? Her zaman eğim neydi? Şurayla yapılan açıydı. Bakın şu açı. Ay dur. Şey yaptım. Şu açı benim hep eğim açımdı. Bu açı geniş bir açı, görüyor musunuz? Dolayısıyla benim eğimim kesinlikle ne olacaktır arkadaşlar? Eksi, yani negatif olacaktır. Ama tabii ben bu geniş açıyı hesaplamam zor olacağı için yani direkt hesaplayamam. Bir dik üçgen lazım bana. Bunun için de arkadaşlar şu içerideki dik üçgeni kullanacağım. Dur bakayım kalem nerede? Şurayı. Şuranın açısını kullanacağım. Bu açıyı kullanacağım. Şimdi arkadaşlar şuraya bir harf vereyim ben. Diyeyim ki ne olsun? K olsun. Hep K dedik. Burası da K olsun. Çocuğum burası K ise tamamı 45 ya, şu ağacın şu yeşil olan kısmı ne olacaktır? 45 eksi K olacaktır. Dolayısıyla bakın şuradaki BC de, bakın BC de ne olacaktır? 45 eksi K. O yeşil olan kısım devrildi ya. Şimdi şurada bir dik üçgen oluştu bakın. Hangi üçgen? B, O, C dik üçgenine bakın arkadaşlar.
Orada ben Pisagor uygularsam k kare artı 15'in karesi eşittir 45 eksi k'nın karesi. Vallahi bunu açarsanız yani işiniz çok zor arkadaşlar. Burada mesela 15'i gördünüz ya gençler, hiç açmayın. Açmadan düşünün sadece. 15'i gördünüz. 15 nedir süper zekalarım? 3 çarpı 5'tir. Tamam mı? Muhtemelen bu 3, 4, 5 üçgenin 5'e genişletilmiş hali. Ama olmazsa eğer açacaksınız. Başka çaresi yok. Ama eğer öyleyse bir kontrol edeceksiniz. Bakın burası 4 çarpı 5 mi acaba? Acaba burası 5 çarpı 5 oluyor mu diye bakacaksınız. Bakın burası 4 çarpı 5 olursa ne olur? 20'nin karesi olur. Burası da ne olur arkadaşlar? 25'in karesi olur. Yani k yerine ben daha doğrusu k yerine 20'yi yazarsam eğer parantezin içerisinde 25 geliyor. Yani sağladı. İnşallah tam ifade edebildim. Şu kareler arkadaşlar, kareleri almadan yorumluyorum. 15 3 çarpı 5 ya. Oranında 20 olduğunu gördüm. Dolayısıyla dedim ki sonuçta 25 geliyor. Dolayısıyla doğru dedim. Yani bizim k değerimiz gençler ne oldu? 20 oldu. Bu yorumu bu şekilde yaptık. K'mız 20 ise ay çok kolay oldu bak. K 20. Bana neyi sormuştu? Eğimi sormuştu. 20 bölü 15'ten dur bakalım m eşittir. MBC diyorum. Arkadaşlar negatif olacağını söyledim. Çünkü geniş açı. Ama ben buradaki darı yapıyorum. Bu neyi arkadaşlar? Tanjant 180 eksi alfadan geliyor. Onu açıklayayım mı diye düşündüm de bir an. Yani şimdi bakın bir daha söylüyorum. Negatif olacağını biliyorum. Çünkü benim hesaplayacağım şu sarıyla karaladığım yeri görüyor musunuz? Bak şurası sarıydı. Burası. Ama bunu direkt hesaplayamayacağım için küçük üçgenden hesaplıyorum. Önüne eksi atıyorum. Öyle diyeyim size. Bunları ben diğer işte o analitik geometri videolarında daha ayrıntılı anlatmış olabilirim arkadaşlar. Oralara bakın. Şimdi burada hepsi 5 ile sadeleşiyor. Eksi 4 bölü ne oldu? 3 oldu. MBC neredesin? Şurada. Eksi 4 bölü 3 diye C şıkkı olarak bulunmuş oldu. Hemen yine ne yaptım sevgili gençler? 7. soruma geçiyorum. Birim karelerden oluşan zemin üzerindeki koordinat düzleminde D doğrusu aşağıdaki gibi verilmiştir. Ellerim terledi, o yüzden şöyle bir sallayasım geldi. Neyse canlarım, görüyorsunuz şöyle D doğrusunu vermiş bana. D doğrusu üzerindeki A noktası sabit kalmak şartıyla diyor. A sabit, burada kalacak A. B, C, D, E, F noktalarından hangisinden geçerse eğimi ilk eğimin eksi 2 bölü 3 katı olur diye bir sorumuz var arkadaşlar. Bir kere o zaman şu D doğrusunun şu ilk eğimini bir hesaplayalım. Tamam mıyız arkadaşlar? Neyi hesaplıyorum? İlk eğimini. Bakın aslında buradaki benim eğimim nedir gençler? Bakın şurasıdır. Yani şunun tanjantıdır daha doğrusu. Ama bu bir geniş açı görüyorsunuz gençler. Bunu kullanmayacağım. Şu içeridekinin negatiflisini alacağım. Çünkü burada bir dik üçgen var. Çünkü dik üçgenle hesaplayabilirim. Canlarım bakın burası kaç birim? 3 birim. Şurası kaç birim çocuğum? 1, 2, 3, 4 birim. Dolayısıyla MD ilk. MD ilki yani bu ilki arkadaşlar. İlk durumdaki MD'mizin bizim neymiş? Eksi 3 bölü 4'müş. Bir daha söylüyorum. Bu nedir? Açım benim aslında hesaplayacağım şuranın tanjantı, şu çizgiyle gösterdiğim yer. Ama dediğim gibi bu ne? Negatif olduğu için, geniş açı olduğu için dik üçgenden hesapladım yani öyle diyeyim canlarım. İfade edemedim galiba tam.
Neyse gençler, şimdi bu ilk eğim bu. Bana diyor ki yeni diyor, sen diyor bu doğrusunu diyor A sabit ama diyor sen bunu çevireceksin diyor. Yani şu D doğrusunu çevireceksin bir şekilde diyor. Ama senin diyor yeni eğimin diyor, M yeni diyeyim ona da. Eski eğimin diyor eksi 3 bölü 4'ün 2 bölü eksi 2 bölü 3 katı olacak diyor. Çocuğum bu işlemi yaparsam bir kere M yeni ne olacaktır? Bakalım bir beraber artı olacaktır. Yani dar açılı bir x ekseni ile arkadaşlar şöyle dar açı yapan, tabii ki nasıl pozitif yönde dar açı yapan bir ne olacaktır? Doğru olacaktır. Çocuğum 3'ler gidiyor, bakın şuradaki şu 3'ler gidiyor. 2 ile 4'e sadeleştirirsem fareyi gene kaybettim. 1 bölü 2 artı 1 bölü 2 olacak eğimim. Tamam mı canlarım? Bakın burası 3. O zaman bakın 3 bölü şöyle diyeyim aslında direkt görülüyor D olduğu da. Dur bir çizeyim hatta. Çizeyim sonra da size açıklayayım nasıl. Ay yanlış yere basıyorum. Şöyle bir çizdim. Şu x değerini bilmediğinizi düşünün arkadaşlar. Şimdi tabii burada 6 olduğu görülüyor ama diyelim ki soru işareti diyelim. Şimdi bunun 1 bölü 2 olacağını biliyorum. Peki soru işareti olan nedir arkadaşlar? Bakın y değeri 3. Burası 3. Burayı biliyorum. Ta karşısı. Bakın buraya 3'ümü yazdım. Bölü soru işareti diyorum. Buradan soru işareti yine ne gelecektir? 6. Yani şuranın 6 olduğunu görüyoruz. Yani şu açının tanjantını hesaplayarak düşündüm bunu arkadaşlar. Çünkü yeni doğrum yani D doğrusunun çevrilmiş hali bu. Peki o zaman hangi nokta oldu süper zekalarım? D noktası oldu. Şimdi ne yapıyorum? Yine son soruma geldim. Oo ne güzel çabucak bitti değil mi? Şekilde araçların yerleri birbirine eşit uzaklıkta ki noktalarla işaretlenmiş bir alışveriş merkezinin otopark alanı verilmiştir. A aracının bulunduğu yerin koordinatlarını vermiş bana. A aracı burası arkadaşlar. B aracı diyor. Bakın şu ikinciyi okuyorum şu anda. Ay gene fareyi kaybettim onun için böyle. B aracı diyor A aracının 3 birim sağında, 3 birim aşağısındadır. Yavrum bak 3 birim sayayım sağına doğru. 1, 2, 3. Bak faremi görüyorsun. Buradan 3. Gene aşağı iniyor. 3 birim de aşağı diyor. 1, 2. Bak noktaları koyuyorum. İnşallah görüyorsunuz. 3 birim de aşağı geldi. Çocuğum burası neymiş? B aracının olduğu yermiş. Tamam. Sonra diyor ki C aracı diyor B aracının 1 birim solunda, 5 birim yukarısındadır. Bak 1 birim sola gideceğim. 1 birim sola gittim burası. 5 birim yukarıya gideceğim. 1, 2, 3, 4, 5. Burası da 5. Burası da C. Tamam. Sonra diyor ki bana C aracının A aracının uzaklığı kaç birimdir? Ay çok kolay. Bakın şu aradaki uzaklığı soruyor. Çocuğum bu bir dik üçgen değil mi? Tabii ki bir dik üçgen. Ve bunlar birbirine eşit. Bakın burası 2 birim, burası 2 birim. Dolayısıyla burası ne olacaktır? A ile C'nin arasındaki uzaklık 2 kök 2 olacaktır. Yani D şıkkı. Ay bu da bitti. Tamam, süper oldu. Arkadaşlar ama yine her zaman söylediğim gibi lütfen ya, lütfen videoyu beğenin. Arkadaşlarınıza önerin. Desteğinize ihtiyacım var. Bunu unutmayın ya gençler. O kadar emek veriyorum. İnsanlara ulaşsın istiyorum. Desteğinize ihtiyacım var. Unutmayın. Yorum yapın, beğenin, önerin. Görüşürüz.